Kemal.
Evet.
Hiç tahmin ettiğimiz kadar seyirci gelmemiş. Ben mi yanlış görüyorum?
Yo, iyi gene Aykut ya.
O zaman ben yanlış görüyorum. Ne yapacağız?
Ya o kadar da reklam yaptık ama.
Hiç değil mi?
Acaba yollar mı bozuldu?
Herhalde kar çok yağdı ya.
Kar da var ya.
Doğru. Haklısın.
Ama haklısın ya. Tiyatromuz eski alakayı görmüyor. Ne yapmalı da kendi tiyatromuzu kendimize sevdirmeli? Nasıl etmeli?
Biz ortaoyun diye yırtınıyoruz ama orta oyunun devri kapanmış, güncelleşememiş. Boşa kürek çekiyoruz. Bu tiyatro yüzünden işimden de oldum.
Hadi ya.
Boş ver abi, ben gidiyorum ya. Sen kendine başka bir oyun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Demin ne dedin sen?
Özür dilerim yüksek, sen farkında değilsin. Tabii kolay değil. Göz göre göre Orta Asya'nın o bilinmeyen uçlarından Anadolu'ya gelip Orta Asya'nın bu coğrafyanın her köşesinde hükmünü yüzyıllarca süren Alaturka tiyatronun gidişine şahit olmak.
Bir dakika. Az önce güncelleşememiş dedin değil mi Aykut?
Evet.
İster misin güncel bir çağda orta oyunun geçmişini seyretmek?
İstemez miyim? Hadi oynayalım. Ne oynayacağız? Ya git Allah sen ya. İşin gücün var başında bu çocuk yetmedi. Boyu da maşallah hormonu biraz fazla kaçmış. Bu yetmedi şimdi yeşil ışık lambası kılıklı bu herif çattık vesselam ya.
Yahu muayyele. Hafızanı yokla.
Öyle söylesene birader, öz Türkçe konuş ya.
He? He? He?
Şöyle hello de, do you remember me de.
He? Ne?
Ben ne anlarım muayyeleden muayeneden. Düşündüm, hatırıma gelmiyor. Silik bir şahsiyetim vardı galiba, yoksa hatırlardım. Hadi çocuk gidelim de aklıma yolcu arayayım.
Bir dakika, bir dakika. Maşallah Türkçeni bayağı geliştirmiş. Yahu beni nasıl tanımazsın Aykut'cu? Yeni Doğan'dan, kale üstünden Kemal.
Yeni Doğan'dan, kale üstünden Kemal. Ben de cezaevi bağ yolundan Aykutay.
Hala işin gırgırındasın be kardeşim. Şu muhabereyi bitirelim de basıma geçelim Aykut'cu.
Öyle söylesene de Kemal'im.
Ha? Ha?
Tamam hatırladım.
Ha?
Gazi Lisesi'nde okurken okula kapıya yanaşıyordun arabayla ve beni alıp götürmüyordun kahvehane yok diye.
Tamam. Tamam. Evet.
Tamam göbek adında Osmanlı.
Evet.
Bildim, ne haber ya?
Oğlum parası kim sende miydi lan?
Hayır.
Yapma be.
Yaptım ya.
Nasıl olmaz?
O zaman durmadan şöyle Yani.
Şöyle globalleşen dünyada daha milenyumvari bir iş düşünelim. Başka neye merak saldın?
Vallahi Kemal ne dedin ama büyük konuştun ha.
Ya.
Anlamadım ama yine de. Başka, başka. Ha bir de bilgisayar.
Ha! Şimdi oldu işte. Peki bilgisayarın nesine merak saldın bakayım?
Nesi ne olacak? İçinde kocaman bir dünya var. Tıklıyorsun, istediğin her şey karşında. Ne diyorlar ona? Sanal mı, sanal mı?
Sanal.
Ortamda insanlar birbirleriyle haberleşiyor, yazışıyor. Teknolojinin gözünü seveyim ben.
Peki hiç bilgisayar kullandın mı?
Vallahi hiç kullanmadım, ehliyetim yok, ceza keserler diye cesaret edemem.
Yahu araba mı bu? Yani bilgisayarın başına geçip klavyedeki tuşlara bastın mı?
<laughs> Kirazlı'daki muşmullara bastın mı?
Yahu kardeşim bilgisayarın böyle bir parçası var. Onun üstünde harfler yazıyor.
Ha, ya Kemal, ben hiç bilgisayar görmedim. İstersen sen hiç anlatma, yoksa altından bir çapanoğlu çıkacak.
Yahu anlatma olur mu? Anlatma olur mu? Ulan buldum be.
Ne buldun?
Sana bir iş buldum oğlum.
Ne işi?
Sana bir internet kafe açacağım.
Ya ne yapacağım ben o kafede? Ben eski adamım, kafe mafe anlamam ki.
Tramvayla geldi bak, tramvay geldi.
Öyle kafe mafe değil.
Hadi atlayalım.
Ya nasıl kafe?
Hani hasta da var ya.
Hop! Atladım.
Yahu destur hemşire bir yol ver. Ulan bak. İki durak ileride zaten. Evet. Akşamdan yemiş bak, kuru fasulyeyi yemiş akşamdan. Ya kaç kere gittim. Ah ya oğlum dursana! Çocuğum dursana! Atla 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 indir. Ulan seni var ya o evde şikayet edeceğim.
Ne baba dersin? Üstünüze iyilik sağlık, himmeti hazır olsun. Kim bilir? Ay kızır öylesin ki ilahi Fatiha okurum. Ay belki muratım olur. Hadi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Duamızı da okuduk da nasıl bir zatımız falan olduğunu kimden öğreneceğiz? Abla. Televizyonda gördüm Aykut Dilli Baba. Ay hadi gel göbek atalım.
Hadi atalım.
Al sana bir göbek, ver bana bir göbek.
İşte biraz başladı.
Al portakal ben şimdi ses kımıldadı, ben korktum, hadi kapatalım.
Beni patlatırsın. Aa. Bu baksana türbedar baba. Burası türbe değil mi?
Evet, türbe.
Pekala burada kim yatar?
Vallahi kimin yattığını bilmiyorum. Yeni...
Hayati. Yok. Arabada gaz var mı oğlum?
Var abi.
Oğlum ikide bir ödemeli arıyorsunuz. Kontrol alın kendinize. Tüpü var mı?
Yüzlük abi.
Bu gece uzun olacak. Yengeniz beni evden attı. Arabaya birkaç battaniye alın. Sabahlayacağız. Hadi gidelim.
Getir lan şu şarkıyı. Bizim oradan çal.
Herkes kafasına göre.
Organ mafyasının baş kesicisi. Ne o? Pişiyor mu?
Organ mafyası eyvah!
Böbrek Ahmet benim adım. Korkma anam, bugün tatilde. Kesmeyeceğim yani. İşledin galiba. He? Dur sana dünkü olayı anlatayım. Şimdi vatandaşın böbreğini alayım dedim. Böyle bir delik açıyordum. Bir baktım delinmiş. Bir milyon not var. Baktım yazıyor. Geç kaldın düdük. Böbreği alan yurt dışına kaçtı bile. Uy. Anam. Bir sinirlendim, bir sinirlendim, bir sinirlendim. Enflasyon bir bilmek bilmiyor hırsız. Ama yakalandım.
Beyefendi. Beyefendi. Efendi. Efendi. Beyefendi!
Ne oluyor ne var?
Efendim, affınıza mağruren zat halinize bir soru tevcih edeceğim.
Ne diyorsun kardeşim ya? Bir tek edeceğimi anladım.